Evet, parçamızın ilk kısmını yaptıktan sonra şimdi bacağımızın orta parçasını tasarlayacağız. Orta parça bu şekilde, ölçüleri burada. Bu modelleri oluşturacağız. Yeni sketch oluşturmak için Create Sketch'e tıklıyorum. Yine taban yüzeyde bu çizimi gerçekleştireceğim. Taban plane'ini seçtim. Seçtikten sonra ölçülere bakıyorum. 11'e 6, şurası ise 11.25 diyor fakat içeriden almış bu ölçüyü. Burası 11 mm geri gitmesi gerekiyor. 1 mm'lik bir kenar yuvarlatma var. 10,25 olması gerekiyor. Fakat ben yine de buradaki ölçülere tam riayet etmeyeceğim. Hepsini 11 olarak yapacağım. Yani buraya da 11 yapacağım. Buradaki girintiyi, buradaki girintiyi de 11, ortadaki kısmı da 11 yapmayı planlıyorum. Biraz doğaçlama gideceğim. Şimdi bunları çizmeyle başlayalım. Öncelikle ortadaki o boşlukları oluşturmak için rectangle, yani dikdörtgen aracından faydalanacağım. Merkezi rectangle'la bu işe başlamak istiyorum. Center rectangle'ı seçtim ve merkeze bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra oradaki boyumuz 11 olarak görünüyor. Enimiz ise 6 olarak görünüyor. Şeklime yaklaşıyorum şu şekilde. Şimdi bu şeklin kenarlarını çoğaltabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Baktığımızda 11 yaptığımda 1, 2, 3 milimetrede burada bir genişlik var. Diğer tarafta da 3 milimetre bir genişlik var. 37,5'luk bir ölçü görünmekte. Yani buradaki ölçüyü tutturabilmem gerekiyor. Hepsinden 11, yani 37,5'tan 11, 3 tane 11 çıkarttıktan sonra bana şuradaki incelik olarak ne kadar pay kalıyor? Bunun hesabını yapmamız gerekiyor. 37,5'tan bunu bir hesap makinesiyle size gösterelim. Şuradaki kalınlıkları hesap etmeye çalışacağım. Yani buralar daha ince olacak benim için. Hem bu şekilde biraz daha belki ağırlığı düşürmüş oluruz. 37,5 eksi 3 tane 11 33 yapar. 33 diyorum. 4,5 milimetrelik bir pay kalıyor. Şu aradaki mesafe ne kadar olacak onu anlamaya çalışacağız. 4,5 milimetrenin yarısı bu tarafa, diğer yarısı bu tarafa kalıyor. O zaman onu da hesaplayalım. Bölü 2 diyorum. Bölü 2 dediğimde 2,25 yaptı. Yani şuradaki benim enim 2,25. Eğer burada kenar yuvarlatmaları da kaldırırsak 0,25'lik bir mesafe kalıyor. Tabii ki 2,25'in tam ortasını bulmam gerekiyor ki, yani 2,25 kadar ileriye almam gerekiyor ki burası tam 11 olsun. 2,25'lik bir öteleme yapacağım ben. Buna bakalım. Şimdi buradaki şekli çoğaltabiliriz veya 2,25'lik bir yardımcı çizgi çizerek oradan itibaren yeni bir tane dikdörtgen çizebiliriz. Şimdi şuradan itibaren 2,25'lik bir yardım çizgi çizeceğim. Bundan faydalanabilmek istiyorum. 2,25 için yardımcı çizgi seçeneğini tıkladım ve daha sonra line komutunu çalıştırmak için L'ye basıyorum ve buradan itibaren buraya bir kez tıkladım. 2,25 yazıyorum. Buranın eni 2,25 olacak. Aynı şey bu taraf için de olacak. Yine line komutunu çalıştırıyorum. Buraya tıkladım. Bu tarafa da 2,25 yaptım. Bu tarafa doğru yine çizimlerimi yapmaya devam edeceğim. Bunu yaptıktan sonra oradaki girintileri oluşturmak için buradaki çizgi çizerek gerisini devam etmek istiyorum. Bu çizgimi çizelim. Yine line komutunu aktif yaptım. Buradan itibaren şu hizaya kadar bir çizim yapacağım. 3 mm bu tarafa, daha sonra 11 mm de bu tarafa yapacağım.
11 mm'de bu tarafa 11 yazdım. Enter'a bastım. Aynı çizgileri aşağı doğru da yapacağım. Line komutunu çalıştırdım. Aşağı doğru bu hizaya bir çizgi. Buraya tıkladım. Yine çizgi komutumdan hala çıkmadan diğer çizginin ucuna geliyorum. Oraya hizalı bir şekilde. Bakın maviyi kaybetmeden buraya da bir kez tıklıyorum. 11 mm'de buraya oluşturdu. Aynı çizgilerden diğer tarafa da yapmayı düşünüyorum. Line komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Buradan hiza aldım. Bakın buraya tıkladım. Daha sonra bu tarafa da 11 yazıyorum. 11 yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Çalışma alanımı genişletmek için de şuradaki çarpıya bastığımda küçülecektir, gizlenecektir. Yine line komutunu aktif yaparak buraya tıklıyorum. Şuradan hizalamamı alacağım. Buradan hizalamamı aldım. Mavi çizgi oluştu. Buraya tıkladım. Yine buraya geldim. Buradaki hizaya bir daha tıkladım. Ve ESC tuşuna basıyorum. Ve bunları oluşturdum. Yardım çizgilerimiz durabilir. Silebiliriz de. Bu yardım çizgileri siliyorum ben. Fazla kalabalık olsun istemiyorum. Bunlar maviye döndü. Aradaki ölçüleri bildirmemiz gerekiyor. Önemli değil. Bunları yapacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle uzaklaşalım. Aşağı ve yukarıya olan yüksekliklere bakacağız. Şimdi aşağı doğru 26 mm bu tarafta görünüyor. Burasını da 35 yapacağız. Line komutunu çalıştırdım. Buradan yukarıya 35 çizeceğim. Evet, 35 çizdim. Aynı şeyi karşı taraf için de yapacağım. Yine line komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Buradan hiza aldım ve karşıya doğru gidiyorum. Tam dik olduğumda ve o hizayı kaybetmediğimde aynı ölçülerde çizgimi oluşturmuşum demek. 35'te burayı oluşturdum. ESC tuşuna basıyorum. Şimdi kalınlıklarına bakalım. Buranın kalınlığı 4'müş. Yine karşı tarafta 4'tür büyük ihtimalle. O zaman line komutunu çalıştırıyorum. Bu tarafa tıkladım. 4 yazdım. Enter'a bastım. Yine line komutunu çalıştırdım. Ölçüme bakıyorum. 32,5'ta aşağı ineceğim. 32,5. Buraya kadar indim. Enter'a bastım. Aynısını karşı taraf için de yapalım. Line komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. 4 yazdım. Fareyle tıkladım. Bakın Enter'a basmadım bu sefer. Aşağıya da bu hizaya kadar çizgimi çizmem gerekiyor. Burası dik oldu. Hizamı da kaybetmedim. Buraya bir kez tıkladım. Ve burayla birleştirdim. Ölçüleri şöyle bir kapatıp görmek istiyorum. Evet, şu şekilde görebiliyorum. Güzel. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra diğer kısımlara devam edeceğiz. Diğer kısımlara devam edelim. Yine line komutumuz aktif. Buraya tıkladım. Aşağı doğru 26 yazdıktan sonra faremle bir kez tıkladım. Daha sonra bu tarafa doğru 4 faremle bir kez tıkladım. Daha sonra aşağı doğru 23,5 zannediyorsam. Evet, 23,5 23,5 olarak yazacağım. 23,5 ve faremle bir kez tıkladım. Aynı şekilde karşıya doğru bunu devam edeceğiz. Burada ESC basıp aynı çizimi karşıda da tekrarlayacağız. Yine line komutunu aktif yapıp buraya tıkladım. Şuradan hiza alıyorum. Hiza alıp hiç ölçü girmeden Hızlı bir şekilde çizimimi yapabiliyorum. Bakalım hizamı aldım. Evet, tam dik oldu. Tıkladım. Bu tarafa doğru 4 yazıyorum. Faremle tıkladım. Yine şuradan hiza aldım. Buraya geldim. Tam dik olacak şekilde tıkladım. Daha sonra da burayla birleştirdim. Dimension'ı bir kapatıp şöyle gözlemlemek istiyorum. Şeklim aşağı yukarı üstten görünümü ortaya çıktı. Ölçü birimlerini vermediğimiz için mavi kaldı dışı. Tam full construction olmadı. Dimension'larımı açıyorum ve ölçülerimi bildirelim. D tuşuna basarak ölçülendirme komutu olan Dimension'ı çalıştırıyorum. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. İlk ölçüsünü çıkart. Yine buraya tıkladım. Şuraya tıkladım. Buraya tıkladım 35. Bu da tamam. Yine tekrar Dimension'a tıkladım. Bir de buraya tıkladım. 2,5 mm olarak görünüyor. Ya zaten 2,5'u daha önce verdin diyor. Da var. Şu iç ölçüsünü verelim. 32,5 yine buradan. Şuradaki ölçümüzü verelim. Bu da verili görünüyor ama fakat bir kez daha deneyelim bakalım. Evet, burayı da verdik. Buradaki ölçümü de veriyorum. Yine buradaki ölçümü de veriyorum. Tüm ölçülendirmeleri yapmamız lazım ki burada hepsini görebilelim. Burasını da 3 mm diyor. 3 diyelim. Ayrı ayrı çizmiş ki burayı da yine vermişiz burayı da. Şuraya da bakalım. 3 mm. Buraya da tıklıyorum. 3 mm. Başka ölçüsünü vermediğimiz nokta var mı? Şu çizgiye tıklayalım. Çizgiyi vermişiz. Burada başka görünmüyor. Aradaki mesafeleri de verdik. Burayı da verdik. Şurayı vermemiştik. Burayı da verdik. Burayı da, buranın da ölçüsünü oluşturalım. Burası oluşturuldu. Burayı da oluşturalım. İki nokta arasındaki mesafeye de bakalım. 29,5 olarak görünüyor. Güzel. En dıştan ölçümüzü alalım. 37,5 olarak görünüyor. Burası da tamam. Full construction olabilmesi için bazı yerlerde herhalde ölçülerimizi eksik mi verdik? Bunu tam göremiyorum. Burası da tamam. Şuraya bakalım. Buranın ölçüsünü vermemiştik. Burayı da vermişiz. Full construction'la ilgili bakalım, bir de şuradan bir ölçü verelim. Burada tamam. Şu aralık da tamam diyebiliyorum. Buraya verelim. Enter'a bastım. Merkezden şu merkezdeki dikdörtgenle olan mesafeyi vermekte fayda var. Evet, hepsi full construction oldu şu anda. Bunu da oluşturdum. Şimdi ölçülerimi kapatıp bir daha bakalım. Show Dimension'ı kapatıyorum. Şu şekilde görebiliyorum. 2D çizimden 3D çizime geçebilirim. Bu için Finish Sketch diyorum ve buradan Home'a tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Extrude komutumu çalıştıracağım. E harfine bastım. Buraya tıklıyorum. Her tarafında yükseklik aynı. O zaman 12 yazacağım. 12 dedikten sonra şeklimin büyük bir çoğunluğu oluştu. Şimdi kenar yuvarlatmaları, köşe yuvarlatmaları yapacağız. Köşe yuvarlatmalarını fillet komutuyla yapıyorduk. Bunun için F tuşuna basıyorum. F tuşuna bastıktan sonra bu köşeleri yuvarlatacağım. Birinci köşemiz bu. İkinci köşemiz bu. Üçüncü köşemiz bu. 4 bu. Aynı yuvarlatmaları karşı taraf için de yapacağım. Bunun için şuradaki küpü kullanabilirsiniz. Ben küpü kullandım.
Bu sefer yine buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Klavyeden herhangi bir tuşa basmıyorum. Sadece faremle tıklıyorum. Şimdi benden bir değer girmemi istiyor. Buraların değerlerini ben biliyorum. Tam yuvarlak olması için 12 birim yüksekliğindeki bu katı modelin bu köşelerin tam yuvarlak olması için 6 birim yarıçap değeri giriyor. Ve Enter'a bastım. Enter'a bastığımda şöyle uzaklaşıyorum. Klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak farenin de orta tekerini basılı tutarak şöyle gözlemleyebiliyorum. Buralar tamamlandı. Şimdi şu kenarlarda yuvarlatmalar var. Bu yuvarlatmaları da yapabiliriz. Bunu yine fillet komutuyla yapacağım. F'ye bastım. Yine fillet komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bunlar 2,5 mm olan yuvarlatmalar. 2,5 mm olduğu için hepsini tek seferde seçiyorum. Seçtikten sonra 2,5 yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bakalım 2,5 mm mi? 2,5 değil 4'müş. Bunu tekrar modifiye edeceğiz. Hatalı ölçü girdiysek sağ tuş Edit Feature diyoruz. 2,5 yerine 4 diyeceğiz. Burayı 4 yaptım. Enter'a bastım. 2,5 olanlar şu içtekilerdi. Bunları yapalım şimdi. Yine fillet komutunu çalıştırıyorum. Klavyeden F tuşuna bastım bunun için. Ve daha sonra bu köşeye, bu köşeye tıkladım. Küpü kullanarak çeviriyorum. Bu köşeye, bu köşeye tıkladım. Bu sefer klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak farenin orta tekerini kullanarak çeviriyorum. Bu köşeye, bu köşeye tıklıyorum. Yine Shift tuşuyla farenin orta tekerini kullanarak çeviriyorum. Buraya ve buraya tıklıyorum. Bunların değerlerini 2,5 diye hatırlıyorum. Bakalım 2,5 mu? Evet, 2,5 görünüyor. Burası da 2,5 görünüyor. Hemen 2,5 olarak değiştireceğim. 2,5 dedim. 2,5 yaptım. Yuvarlatmalarımı gerçekleştirdim. Enter'a bastım. Kenar yuvarlatmalarını da yapalım. Bunun için yine fillet'e basıyorum. Bu kenarı, bu kenarı, dış kenarlar bunlar. Burayı, burayı ve şurayı, şurayı, burayı yapacağım. Başka nerede var? Altta var. Bunun için alta dönmem gerekiyor. Klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak, farenin orta tekerinde basılı tutarak alta dönüyorum. Altta da buralara tıklıyorum. Tıkladım, tıkladım ve tıkladım. Ve değer olarak da 1 mm diyorum. 1 mm dediğimde bu kenarlar yuvarlatıldı. Enter'a bastım. Evet, tekrar home pozisyonuna gelmesi için Ev'e basıyorum. Home pozisyonuna geldi ve yuvarlatmalar tamamlandı. Şimdi kenardaki servo motor kollarının bağlanacağı noktaları tasarlamaya geldi sıra. Bu herhangi bir yüzey yapabilirsiniz. Bu parçanın sağ veya solu yok. Sağ ve solu olmadığı için değişik şekillerde kullanabiliyorsunuz. Sağ ve sol olarak da tasarlayabilirsiniz ama biz tek tip tasarlayacağız. İsterseniz simetrisini alarak da diğer tipe geçebilirsiniz. Çünkü her tarafı ölçüleri aynı. Bu kenarlara da o çizim yapabilmek için bu kenarlarda bir plane oluşturmam gerekiyor ki orada bir sketch açabileyim. Bunun için buraya geliyorum. Offset plane diyorum. Yüzeylerimi seçeceğim. Bu yüzeyde bir tanesine tıklamanız yeterli bu doğrultuda. OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra yeni sketch açacağım. Yeni sketch açmak için buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bunu yaptıktan sonra şimdi buranın bir iz düşümünü oluşturmam gerekiyor. İz düşümünü oluşturmak için project komutunu kullanıyorduk. Bunun için klavyede kısa yolu P harfi bunun. P'ye basıyorum. P'ye bastıktan sonra yüzeyleri veya tamamının bir iz düşümünü oluşturabilirsiniz. Bu sefer tamamının iz düşümünü oluşturmak için Bodies'e tıklıyorum.
Ve buradan body'yi seçiyorum. Body 1 diyorum. Ve OK dediğimde burada iz düşümsel olarak çizgiler oluşturulacak. OK diyorum. Ve çizgilerim oluşturuldu. Şimdi daire çizmek için klavyeden C tuşuna basıyorum. C tuşuyla daire komutunu aktif yaptım. Buraya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada 7,5 yani 3,75'in iki katı 7,5 çapında bir daire oluşturuyorum. Yine klavyeden C tuşuna basıyorum. İçine de 6 birim çapında bir daire daha oluşturacağım. 6 yazdım. Enter. Bunu yaptıktan sonra bu tarafta da 4 birim çapında bir daire daha oluşturmam gerekiyor. Bunun mesafesini önceki çizimimden hatırlıyorum. Fakat yine de buradan bakalım. 16 birim. 16 birimlik bir yardımcı çizgiye ihtiyacım var. Bunun için klavyeden L tuşuna basıyorum. L tuşuna basarak çizgi komutumu aktif yaptım. Ve bu tarafa doğru 6 birimlik bir çizgi yapacağım. Bunu da yardımcı çizgi olarak seçiyorum. Seçtikten sonra 16 birimlik bir çizgi olduğunu söylemiştik. 16 yazdım ve Enter tuşuna basıyorum. Ve buraya 4 birim çapında bir daire çizeceğim. Bunun için C tuşuna basıyorum ve bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra 4 yazıyorum ve bunu yardımcı çizgiden çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra bunlara teğet çizgiler çizeceğiz. Teğet çizgiler için L tuşuna basarak çizgi komutumu aktif yapıyorum. Ve buraya bakın merkezden itibaren kenara doğru geliyorum. Bu kenarı yakaladı. Buraya tıkladım ve yine merkezden itibaren buraya gelebilirsiniz veya teğet işareti görünüyor. Bu durumdayken bir kez tıklayabilirsiniz. Bu tarafı teğet yaptı ama bu taraf teğet değil. Buraya da teğet yapacağız daha sonra. Şimdi buraya geldim. Burayı da yakaladı. Tıkladım. Bu kenara gidiyorum. Burada teğet işareti gördüğümde bir kez tıklıyorum. Çizgilerim burada teğet işaretlerini gördüğüm için buralar teğet. Bu tarafları da teğet yapmam gerekiyor. Bunun için ESC tuşuna basıp tangent komutunu yani teğet komutunu çalıştıracağım. Tangent komutu burada. Tıkladım. Önce bu çizgiye, daha sonra da buna tıklıyorum. Evet, çizgim teğet oldu. Daha sonra bu çizgiye, daha sonra da buraya tıklıyorum. Buradaki içteki daire siyah renkte gördüğü için, full constraint olduğu için bunlar hareket etmiyor genel olarak ama hareket etme ihtimali de var tabii ki. Buna dikkatli davranmak gerekiyor. Buradaki ölçülerde o zaman değişikliğe gidiliyor. Bunu da gözlemlemeniz gerekiyor. Aynı çalışmayı diğer taraf için de yapacağız. Bunun için circle komutunu tekrar çalıştırıyorum. Circle komutunu çalıştırdım. Buraya tıkladım. Önce 7,5 çapında bir daire çiziyorum ve Enter tuşuna bastım. Yine bir daha Circle komutunu çalıştırdım. Circle komutunu çalıştırdıktan sonra buraya 6 birim çapında bir daha daire çizdim. Daha sonra yardımcı çizgi çizeceğim. Bu tarafa doğru 16 birim. Bunun için L tuşuna bastım ve yardımcı çizgi tipine geçtim ve buraya bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra bu tarafa doğru 16 yazıp Enter tuşuna bastım. Yardım çizgim oluştu. Şimdi C tuşuna basarak 4 birim çapında bir daire çizeceğim. Bunun için daire komutunu C komutuyla aktif yaptım. C tuşuna bastığım daire komutu için buraya tıkladım. Tıkladığımda yardım çizgi konumunda bunu normal çizgiye çeviriyorum. Çevirdikten sonra 4 yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Şimdi bunlara teğet çizgiler çizeceğiz. Bu sefer küçük daireden büyük daireye doğru çizelim. Line komutunu aktif yapmak için L tuşuna bastım ve merkezden itibaren şöyle buraya yakaladım. Daha sonra buraya geldim. Teğet işareti gördüğümde tıkladım. Bu teğet işareti mutlaka olmalı. Yine bu tarafa geldim. Buraya bir kez tıkladım. Bu tarafa geldim. Teğet işaretini gördüğümde bir kez tıkladım. Buralar teğet ama şuralar değil. Bu teğeti sağlayabilmek için tangent komutunu çalıştıracağız. Tangent için buraya geliyorum. Tıklıyorum. Önce daireme, sonra da buraya tıklıyorum. Önce daireme, sonra da çizgiye tıklıyorum. Ve bunları oluşturdum. Şimdi sıra geldi girintiyi oluşturmaya. Yani 3 boyuta geçeceğiz. Extrude komutunu kullanacağız. Bunun için 2 boyutlu çizimden çıkmak için Finish Sketch'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Home pozisyonuna gelip şöyle oraları konumlandırıyorum. Yani 3 boyutlu olarak görüyorum şeklimi ve buraları Extrude'la içeriye doğru keseceğiz. Bunun için Extrude komutunu çalıştırmak için E harfine bastım. E harfiyle Extrude komutunu çalıştırdım ve nerelere Extrude yapacaksam oraları seçiyorum. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Yine aynı şekilde şu dış alana tıkladım. Burada da buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Buradaki dış alana tıkladım. Ve içeriye doğru eksi 1,5 milimetre bir girinti yapacağım. Eksi 1,5 yazdım. Kırmızı şekilde görülüyorsa kesiyor demektir. Zaten burada kestiğini görebiliyoruz. Cut şekli ve OK diyor. Bunları yaptıktan sonra yine motorların bağlantısı ve pinlerin takılabilmesi için bir delik açmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bu tarafta da açacağız. Bunun için tekrar extrude komutunu çalıştırmak için E harfine bastım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım ve rastgele, yani herhangi bir ölçü girmeden buradaki ok işaretinden tutarak deliğimi açıyorum ve OK diyorum. OK dediğimde bu deliklerimizi de oluştu. Robotumuzun bacağının orta parçasını tamamladık. Bunu da kaydedelim. Kaydetmek için Save'e tıklıyorum ve Quadruped Robot'ta olduğumu görüyorum lokasyon olarak. Buna da RBT bacak 2 kısmı, yani ikinci parçasını tasarlamış olduk. Save'e basarak kaydettim.